100 milyar dolarlık yolsuzluk biraz önce anlattım. Ana gövdesini koymuşlar. Buradan Sayın Başbakan'ın evlatlarına gitmeye çalışıyorlar. Tamamen yalan. Ve o yalanın bize maliyeti arkadaşlar maalesef 104 milyar dolar oldu. Borsadaki ve dolardaki
Yani 17 Aralık'tan beri.
yükseliş. Tabii borsadaki çöküş, dolardaki yükseliş. Şimdi nasıl ki o zaman bu işi tezgahlayanlar önceden dolar almışlardı. Şimdi ben bir şey soruyorum. Doları kim aldı?
Böyle şüpheleriniz var yani 21 Şubat hikayesi gibi.
Ben bir şey söylüyorsam sadece şüpheyle değil. Şimdi bu tezgahın kazançları kimler? Şimdi bunlar arkadaşlar seçim takvimiyle ilişkili tamamen bir seçim operasyonudur. Bunu da millet gördü.
Oraya gelelim mi?
Hiç kimsenin tereddütü olmasın. Kimsenin zihninden bir tereddüt geçmemelidir ki Türkiye AK Parti hükümetleriyle hangi badireleri çok rahat, çok ciddi projelerle, programlarla ve dirayetiyle, inisiyatifiyle aşmıştır. Bu çok ciddi bir biçimde ele alınıp aşacağı ve daha iyi bir atmosferi yakalayacağı fırsatlarda sunacak bir süreç olacaktır. Yani Türkiye bunu aşacak. Türkiye biz bunların gereğini yapıp yolumuza devam edeceğiz. Ama söylediğiniz gibi yani büyük yatırımların, büyük iş dünyasının zaten hedef bu.